Merhaba arkadaşlar. Gelen sorular üzerine ve bilmeyenlere yardımcı olmak için böyle bir video çektim. Normalde böyle videolar çekmiyorum. Sadece başvuru yapmayanlara yardımcı olmak için bu videoyu çektim. 3 senedir Adalet Bakanlığı'na başvuru ben de yapıyorum. Daha önce yaptığım başvuruları da size göstermeye çalışacağım. Ancak videoya geçmeden lütfen kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeden yorumlara geçiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın. Çünkü bu videoda başvurusu iptal olanlar hangi yıl geçen sene kaçla kapattı, bunları göstermeye çalışacağım. Islak imza nasıl olacak, diploma yerine mezuniyet belgesi olur mu, bunları kanıtlamaya çalışacağım daha önce yaptığım başvurular ile. Bakın ilk olarak şunu söyleyeyim. 35 yaş üstü olup da 70 puan alanlar KPSS'den bir tercih hakkı var. Ancak bunu bilen çok az kişi vardır. Onun için lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın. İlk olarak başvurusu iptal olanlar ve hangi yıl geçen sene kaç ile kapattı bunu göstermeye çalışacağım. İlk olarak Google'e girin. Arama motoruna Van Adliyesi yazın. İlk sayfaya tıklayın arkadaşlar. Şuradan tüm duyurular ve şuradan icra katipliğine uygulamalı sınava katılmaya kazanan adaylara ilişkin duyuru 2022 yılında şuraya tıklayın ve buraya tıkladıktan sonra bu sayfa açılacaktır arkadaşlar. Şurada icra katipliği Van Adliyesi 87 ile başlamış ve burada 81 ile kapatmış arkadaşlar. Şimdi de zabıt katipliğine bakalım. Evet, şurada zabıt katipliğine tıklayalım. Şuraya tıklayın. Şu şekilde açılacaktır. 89'da başlamış arkadaşlar. Ve burada şurada 70 puanla kapatmış arkadaşlar. Zabıt katipliği Van Adliyesi. Şurada mükerrer başvuru. Aynı unvana iki defa başvuru yapmış. Örneğin hem zabıt katipliği hem de mübaşirliğe başvurmuş. Bundan dolayı başvurusu iptal olmuş arkadaşlar. Burada da sertifika şartı taşımadığı için başvurusu iptal olmuş. Bunu yapan arkadaşın ya sertifika şartı yok, sertifikası yok ya da sertifika yüklememiş arkadaşlar. Bundan dolayı başvurusu iptal olmuş. Bakın şurada da KPSS şartı taşımıyor. 69 puanla başvuru yapmış. Bundan dolayı başvurusu iptal olmuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada sertifika şartı taşımadığı için başvurusu iptal olmuş. Bazı arkadaşlar hocam benim bilgisayar sertifikam yok ancak lise veya üniversitede gördüğüm bilgisayar sertifikasını yüklesem olur mu? Evet arkadaşlar, olur. Bakın o konuda da ne yapacağınızı göstereyim. Şu şekilde şurada Google arama motoruna Adalet Bakanlığı yazın ve burada çıkan şu sayfaya tıklayın.
Bakın genel şartlar burada yazılı. Bakın şurada başvuru şartları var arkadaşlar. Zabıt katipliği için. Şurada fakülte veya yüksek okulların bilgisayar bölümü veya adalet mezunu olanlardan bilgisayar sertifikası istemiyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şurada da veyahut bunlar dışında en az lise veya denge okul mezunu olup daktilo ya da bilgisayar dersini başarıyla tamamlandığını belgelemek. Bunu da yükleseniz olur arkadaşlar. Ayrıca başka sorunuz da varsa şurada en aşağıda şu şekilde bu numaradan istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca buradan icra ve zabıt katipliğinde mülakata katılanlara bakabilirsiniz. Bunu da göstereyim. İcra katipliğine tıkladıktan sonra şu sayfa açılacaktır. Bakın 142 kelime ile başlamış. 115 kelime ile icra katipliği Van Adliyesi kapatmış arkadaşlar. Bir de zabıt katipliğini göstereyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde şuradan bakın 213 kelime ile başlamış ve burada 107 kelime ile kapatmış arkadaşlar. Van Adliyesi zabıt katipliği. Mülakata katılanlar bunlardır arkadaşlar. 107 kelimenin altındakiler başarısız kabul edilmiş. Şimdi de Muğla Adliyesi'ni göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada mübaşirlik var. Tıkladım arkadaşlar buraya. Şu şekilde bu sayfa açıldı. Mübaşirlik Muğla Adliyesi 88 ile başlamış ve burada 83 ile kapatmış arkadaşlar. Bakın burada mükerrer başvuru var. Hem mübaşirliğe hem de zabıt katipliğine başvurduğu için başvurusu reddedilmiş arkadaşlar. Bir de hizmetliği göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde hizmeti de buradadır arkadaşlar. Onu da açtım ben önceden. 79 kelimeyle başlamış. 79 KPSS puanıyla başlamış. Ve burada 72 ile kapatmış arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde mükerrer başvuru Antalya'ya mübaşirliğe başvurmuş. Ayrıca Muğla Adliyesi'ne de hizmetliğe başvurduğu için başvurusu iptal olmuş arkadaşlar. Dikkat edelim arkadaşlar. Ancak bazı adliyelerde bu bilgiler çıkmıyor arkadaşlar. TC kimlik numarası istiyor. Örneğin Ankara Adliyesi'ne tıkladım. Şurada icra katipliğine veya şuradan herhangi birine tıklayayım. Şu şekilde. Bakın buraya zabıt katipliği, icra katipliğine tıkladığımda TC kimlik numarası istiyor. Bundan dolayı bazı adliyelere bakamazsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha önce yaptığım başvuruları sizlere göstermeye çalışayım. İlk olarak E-Devlet'e giriş yapın arkadaşlar. Şuraya Adalet Bakanlığı yazın ve şurada çıkana tıklayın. Bakın 3 başvuru hakkınız burada var. Bunu farklı sekmede açayım. Ve 3 başvuru hakkınız da burada var arkadaşlar.
Bakın şu şekilde başvuru bilgileri burada çıkıyor. Yeni başvuru dediğinizde de şu şekilde karşınıza çıkıyor arkadaşlar. 3 başvuru hakkı burada. Diğerini de göstereyim. Şu şekilde yine aynı şekilde. Burada yeni başvuru dediğiniz anda 3 tane başvuru hakkınız da burada çıkıyor arkadaşlar. Bakın benim burada 2021, 2022 ve 2023 yılında yaptığım başvurular gözüküyor. Burada istediğiniz kadar yeni başvuru deyip iptal edip tekrardan başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki iptal ettikten sonra başvuru yapın arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Onu da göstermeye çalışayım. Bakın şuraya 2023 yılı icra katipliğine başvuru yapmışım. Şuraya iptal dedikten sonra bir sayfa daha açılacak. Oraya da iptale basın ve başvurunuz iptal olacak arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bakın ben bunu iptal etmiştim. Tekrardan başvuru yaptım. Bakın başvurumuz iptal edildi. Bu yazıyı gördükten sonra tekrardan şu şekilde yeni başvuru deyip başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bunu görmeden başvuru yapmayın arkadaşlar. Bakın bir de buna dikkat edin. Başvuru tamamlandı yazısını görmeden kapatmayın arkadaşlar. Şurada başvuru tamamlandığı yazısı görmeniz gerekiyor. Yoksa başvurunuz tekrardan iptal olur arkadaşlar. Şimdi yaptığım 2021, 22, 23 yılında yaptığım başvuruları göstereyim. Bakın 2021 yılında icra katipliği yeni sekmede açıyorum. Şurada 2022 yılında icra katipliği, bunu da farklı sekmede açayım. Ve şu şekilde 2023'ü açayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada sizden hangi belgeler isteniyorsa onu doldurun arkadaşlar. Diploma, güvenlik, sağlık beyanı, sertifika, transkript gibi arkadaşlar. Şuradan belgeleri tekrardan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan icra katipliğini açmıştım ya. Şuradan mübaşirliği açayım arkadaşlar. Bir şey daha göstermek istiyorum. Ve buradan icra katibi, zabıt katibi ve mübaşirliği açayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, mübaşirlik için sadece geçen sene 2022 yılında güvenlik formu ile sağlık beyanı istemiş. Burada şu sayfada ise zabıt katipliği için sağlık beyanı, sertifika ve transkript istemiş arkadaşlar. Burada sizden hangi belge isteniyorsa arkadaşlar onu doldurun arkadaşlar. Ben kardeşimin başvurusunu yaptım, hizmetliye yaptım. Sadece sağlık beyanı formunu istedi. Yani sizden hangi belge isteniyorsa onu doldurun. Başka herhangi bir şey doldurmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın şimdi ıslak imza nasıl olacak onu göstereceğim arkadaşlar. 2021, 22 ve 23 yılında yaptığım imzayı göstereceğim. Bakın şurada sağlık beyan formlarını üçünü de indireceğim. Şuraya gelecek.
Bakın şuraya geldi. Şuradan açıyorum. Bakın şu şekilde indirdim sağlık beyan formunu. Şurada bilgilerim olduğu için burayı kapattım. Bakın şu şekilde imzayı arkadaşlar ben kopyala yapıştır yaptım. Yani oluyor olmuyor diyen arkadaşlar var. Daha önceden de yaptım. Oldu arkadaşlar. Şu an benim arkadaşım vardı. Onunkinin başvurusunu da ben yaptım. Şu an kendisi Adalet Bakanlığı'nda çalışıyor. Ayrıca bu belgeleri doldururken taratma falan çıktı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ilk attığım videoda gösterdim her şeyi. O şekilde yaparsanız başvurunuz olur arkadaşlar. Bir de şu var arkadaşlar. Burada bulunduğunu bulunmadığını beyan ederim yazısını kaldırayım mı kaldırmayayım mı diye soran arkadaşlar oluyor. Böyle kalsın arkadaşlar. Dokunmanıza gerek yok. Bakın ben 2021 yılında klavye formunda şu şekilde şurada Q veya F klavyede tercih beyanında bulunmadım. Aradılar beni. WhatsApp üzerinden paylaştım arkadaşlar kendileriyle. Arkadaşlar her şeyi göstermeye çalıştım. Yine de şuradan söyleyeyim. Diploma yerine mezuniyet belgesi olur mu? Olur arkadaşlar. Transkript yok, yüklemedim, bir sıkıntı olur mu? Olmaz arkadaşlar. Transkript yoksa yüklemenize gerek yok. Ayrıca belgelere falan nasıl ulaşabilirim? Ona da arkadaşlar şurası benim YouTube kanalım. Şuradan videolara tıklayın. Toplamda zaten Adalet Bakanlığı için 1, 2, 3, 4 bununla birlikte 4 tane video yükledim. Şuradan kontenjanlara ulaşabilirsiniz. Şuradan başvuru nasıl yapılır bakabilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfaya girdikten sonra videolara tıklayın. Ve burada 3 tane video göreceksiniz. Bugünkü yüklediğim video ile birlikte 4 tane oluyor arkadaşlar. Bu arada lütfen kanalımıza da abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Varsa başka sorunuz yorumlarda bulunursunuz. Yine cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun inşallah.